Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kanalımızın en sevilen serilerinden biri olan internet kazanmaya devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlere nasıl çok kolay bir şekilde Vodafone bedava 5 GB internet kazanarak onu göstereceğim. Yani tabii ki de bir mesaj, yani tek bir mesajla bakın 5 GB internet alacağız. Yani bu 5 GB internet de tabii ki bir günlük bir internet sayısı. Yani sizlerden tabii ki de like atarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yani bu arada yani kanalımızın abone olmayan yani %97 herhalde. Yani tabii ki kanalıma abone olursanız gerçekten çok iyi olur aslında. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl çok kolay bir şekilde tek bir mesajla 5 GB internet kazanarak onu göstereceğim. Bu arada Vodafone'lara yapacağız sadece. Bu Vodafone'lara geçerli. Siz de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. O zaman lafı hiç fazla uzatmayacağım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar videoyu burada duraklatıyorum. Eğer videoyu sonuna kadar izlemezseniz hiçbir şey anlamazsınız. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın buradan çıkıyoruz. Şöyle bakın çıktık. Bakın sonra buradan telefonumuzda olan mesajlar uygulamasına giriyoruz. Şöyle gelelim. Evet bakın burada hemen mesaj gönderme yerine giriyorsunuz. Tabii bu çok şey. Bakın şimdi bu alıcıda gördüğünüz gibi öncelikle karşınıza alıcı çıkıyor. Bakın burada OZ yazacaksınız. Zaten OZ 6938'in numarası. Hatta 6938 bakın OZ bakın 6938. Arkadaşlar bakın 6938'i yazdıktan sonra mesaj girin yazıyor. Bakın buraya bakın. Hani biz OZ 6938 OZ numarası dedik ya. Bakın buraya şöyle OZ. Arkadaşlar şu anda maalesef burayı size gösteremeyeceğim. Çünkü eğer gösterirsem telif yiyebilme ihtimalim var. Size arkadaşlar şu anda videonun yorum kısmına bir tane link bıraktım. Oraya gidip arkadaşlar buraya yazacağımız şeyi yazabilirsiniz. Sonra zaten gelip yazacaksınız burada. Bakın şu anda ben yoruma zaten link bıraktım. Oraya gideceksiniz. Buraya yazacağımız kodu buraya yazacaksınız. Tamam mı? Şu an ben kodu yazayım şöyle. Tamam. Ben kodu şu anda yazdım arkadaşlar. Şu anda bakın kodu yazdığınız zaman bunu buraya yazıyorsunuz. Sonra bunu gönderiyorsunuz. Size bir 10-15 dakika içinde 5 GB interneti gönderecektir. Bakın söylediğim gibi arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Şu anda videonun yorumlar kısmında bir tane link bıraktım. O linke gidip bulabilirsiniz kodu. Maalesef ben burada gösteremeyeceğim. Çünkü telif yeme ihtimalim yüksek. Bu şekilde arkadaşlar videomuz bu kadardı yani. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.